1985 ya da 86 senesi olması lazım. Atlantik Sineması vardı Şaşkın Bakkal'da. Orada Under Fire diye bir film oynuyordu. Babamla o filme gittiğimizi hatırlıyorum. Film Nikaragua'da geçiyor. Babama sormuştu filmde. Gazeteciler sürekli her yere girip çıkıyorlar. Daha doğrusu o zaman tabii çocuğum. Yani kimse dokunmuyor ona, asker, polis. Gene Hackman'la Nick Nolte oynuyordu filmde. Babam demişti oğlum onlar gazeteci, onlara kimse dokunmaz, bir şey yapmaz. Onlar serbestçe gezer demişti. Çocukluğumda kafamda böyle bir yerde bir gazetecilik, oradan bir özenmiştim ama hiç çok kafamda yoktu. Daha sonra üniversite eğitimim sırasında Mimar Sinan'da fotoğraf okudum. Mimar Sinan'da okuduğum yıllarda da fotojournalizmle ilgimiz vardı ama çok gazeteci olmayı düşünmüyordum. Ağırlıklı ben belgesel tarzda çalışıyordum. O zaman film çekiyoruz tabii, dijital teknoloji yok. Karanlık odam var, siyah beyaz ağırlıklı. Bitirme projemi de Aliağa'da gemi sökümde yapmıştım. Daha kafamda işte Türkiye'de bir örneği Atlas dergisi var. O zaman National Geographic de Türkiye'ye gelmişti. Proje bazlı işler yaparım diye düşünürken zaman içinde kendimi Hürriyet Gazetesi'nde çalışırken buldum. Aslında gazeteciliğe biraz da geç başladım bu anlamda. Ama pişman da oldum. Keşke daha önceden gazeteci olsaydım dediğimi hissettim o noktada. Tabii gazeteci olduğunuz zaman sıcak haberin içinde oluyorsunuz. İlk başlangıcında gazetecilikte ağırlıklı biz hafta sonu ekleri çıkarıyorduk. Daha özel haberler yapıyorduk. Çok fazla sıcak haber takip etmesek de önemli anlarda, önemli olaylarda mutlaka olay yerinde olurduk. Bir deprem, bir doğal afette olduğu zaman ya da büyük majör bir olayda 1 Mayıs'larda biz mutlaka meydanlarda olurduk. Tarihi hiç unutmuyorum. 14 Mayıs 2014. Hafta içi güzel bir güneşli Mayıs günüydü İstanbul'da. Nakkaştepe'de bir çekimdeydik. Çekimden çıktığımızda gazetenin aracında döneceğiz gazeteye. Radyodan Soma'da bir madende kaza oldu haberini duyduk. O zaman da telefonlar, akıllı telefonlar hayatımıza girmişti. Twitter aktif kullanıyorum. Twitter'dan böyle olayın biraz daha vehametinin büyük olduğunu farkına vardım. Ama çok uç noktada bir olay düşünmüyoruz. Gazeteye gittik. İşte bir kahve içmeye, soluklanmaya aşağı indim. İnmemle telefonum çaldı. Soma'ya gitmem gerektiği söyleniyordu. Hemen ilk uçakta, akşam 10 uçağında yer vardı. Uçaklar doluydu. Rahmetli Gülden Aydın'la beraber ekip olarak Soma'ya yola çıktık. 10 uçağıyla, hatta 10 uçağına böyle son anda CIP'den yetiştim. Uçağı kaçırsam aslında olay yerine de geç kalacağım. İndik. Havalimanından Adnan Menderes'ten bir kiralık araçla hızlıca Soma'ya vardık. Ben gece yarısından önce Soma'ya varmıştım. Hemen makineler zaten çift body çalışıyorum. Hazır. Madende kazanın olduğu çıkış noktasında çok fazla ambulans vardı.
Yakınları içeride olan insanlar vardı, madenci yakınları. Yani kötü bir atmosferdi. Bir anda böyle o kaotik ambiyansta makinelerle kendimi çekim yaparken buldum. Tam madenin çıkışında da çaprazda o demir yığınları vardı. Üstüne çıktım. Yine meslektaşlarımız oradayken bir baktım 10 dakikada bir içeriden hayatını kaybeden ya da yaralı çıkarılan madenciler çok fazla şekilde dışarı çıkıyor. Tabii o zaman içeride olan sayı, rakam var ama kaç kişi hayatını kaybetti, kaç kişi yaralı çıktı hiçbir şey belli değil. Ben sabaha kadar işte gece 3'tü 4'tü orada o noktada hiç hareket etmeden kaldığımı hatırlıyorum. Sonrasında arabaya geçtim. Fotoğrafları gece yarısından sabah saatlerinden bizim gazeteye servis etmeye başladım. Bir saat kadar uyuduktan sonra tekrar aynı yere gittiğimde içeriden sürekli hayatını kaybeden madencilerin pek yaralı çıkmıyordu. Cesetleri dışarı çıkarılıyordu. Ve öğleden sonraki ritüelimiz de çevre köylere giderek toplu cenazelere ertesi günlerde bu devam etmişti. Katılmak oldu. Hiç unutamayacağım anlara şahit oldum orada ve bunları foto muhabiri olarak da belgeledim. Çok zor bir gündü. Özellikle Soma için çok zor bir gündü. 301 madencimiz orada hayatını kaybetti ve aslında çok basit bir şekilde hayatlarını kaybettiler. Çünkü gerekli önlemler alınsaydı, gerekli tedbirler alınsaydı belki orada 10 kişi bile hayatını kaybetmeyecekti. Ama ben onun bir milat olduğunu düşünüyorum. Bundan sonraki iş yasaları, iş kanunları açısından bizim çektiğimiz fotoğrafların, belgelediğimiz olayların o anlamda o kara tarihi değiştireceğini düşünüyorum.